Artık aramızda yaşamıyor.
Alo?
Peder Moore?
Evet.
Ben Blanche Taylor.
Ah, nasılsınız Bayan Taylor?
Umarım sizi kızdırmadım peder. Ama inanın ki...
Annemi mi arıyorsunuz?
Pek emin değilim.
Zaten herkes annemi arar.
Anneni... Demiştim.
Bu imkansız.
Yani beni görmek istemiyor musun Blanche?
Son anda aradın, bir programım var. Hala kız kardeşindesin sanıyordum. Gittiğinden beri senden haber alamadım.
Ay nasıl?
Çok iyi.
Biliyor musun, hayattaki tek kocam gülümse. Adam sana bakıyor.
Güzel, o halde artık gitmeliyiz. Yürü.
Neden?
Erkek sıkıntılı, hatta intihara eğilimliydi.
Doktor Nesbitt, Dwight'ın intihara hiç eğilimli olmadığını söylüyor ama.
Ama Dwight'la evli olan Doktor Nesbitt değildi. Halledebilirim.
Sen olmasaydın çoktan ölmüştüm bile. Meleğim benim. Benim güzel meleğim.
Tak ve İncil'i dinle. Ha, tamam.
ATV'de Polis Akademisi 4. İşte yine karşınızdalar. Yine sizleri kahkahaya boğacaklar.
İsa çarmıha gerilmeden önceki o uzun, korkunç gece boyunca Aziz Peder tam 3 kez İsa'yı tanıdığını inkar etti.
Simply to the cross I cling.